Türkiye'de inşaat mühendisliği yapıyordum. Buraya gelmeden önce, 22 yıl önce. En son çalıştığım şirket yapı denetim şirketiydi. Bu şirketi kurmak için belli sayıda inşaat mühendisi, makine mühendisi, mimar falan onlar birleşiyorlar.
Senin de oradaki tam olarak yaptığın iş bunları denetleme, kontrolü.
Tabii ben tabii şirkette çalışıyorum, kontrol yapıyorum.
Hı hı. Net anlaşılsın diye soruyorum onu da. Şimdi mesela bazı şirketler bu binaları dikiyor. Bu binaları yapacak daha doğrusu. Yapmadan önce onların sağlamlığını, güvenilirliğini kontrol eden kişiydin yani.
Tabii tabii. Tabii. Tabii bizde sorumluluk var.
Hı hı.
Onu imzayı attığın zaman ondan sorumlu sensin.
Evet.
Çünkü onun beton dökümünden, bütün aşamalarından sen sorumlusun.
Hı hı. Evet.
Benim aslında Yeni Zelanda'ya kaçmak mı diyeyim artık, gelmemin sebeplerinden bir tanesi de her şeyden bıkmış olmamdı. Çünkü ben bu şirkette çalışırken gerçekleri gördüm insanların, fark etmiyor. Okumuş olsun, okumamış olsun kafa yapısı var. Her şey para. Kontrole gidiyorduk inşaatları.
Hı hı.
Mesela bir örnek vereyim. Kolonda adam her kolonda iki tane demiri koymamış. Ben kontrol ederken baktım iki tane demir eksik kolonlarda. Adama dedim ki müteahhite, burada iki tane demir yok. Bunları koyman lazım yoksa imza atmam.
Hı hı.
Bana dediği şey iki çubuktan ne olacak? O onu çubuk olarak görüyor. Ve patrona gittim böyle böyle. Patron da tamam ben hallederim falan geçiştirdi. Tabii ben imzamı atmadım.
Hı hı.
O attı patron. O da inşaat mühendisi. Adam bana dedi seni betona gömerim. Kimse bulamaz burada dedi.